Bizim üniversitemiz de geçmiş yıllarda Teknofest'te roket yarışmalarında birincilik alan bir üniversiteyiz biz. Yine bugün hocamız Oğuz Yakut hocamız ve Orhan Yaman hocamızın danışmanlığında öğrencimiz Tolga Mertyüz bir yüksek lisans tezi kapsamında RİHA ismini verdiğimiz bir roket geliştirmiş. Bu roket aslında teknolojik olarak oldukça önemli çünkü belli bir yüksekliğe çıkıncaya kadar roket mantığıyla çalışıyor. Daha sonra belli bir yükseklikten sonra da bir İHA gibi süzülüyor. Bu sistem vasıtasıyla yerden roket kumanda edilebilecek. Bu da ileride tabii bize yeni bir teknoloji kazandırıyor. Çünkü ülkemiz GPS uydusuna sahip değil. Dünyada sadece 3 ülke GPS uydusuna sahip. Öyle olunca savunma sanayinde karadan karaya atılan füzelerin geliştirilmesi zorlaşıyor. Bunun için ya yer haritasını kullanmak gerekiyor ya da yerden kumanda edilen roketlerin geliştirilmesi gerekiyor. Hocalarımız da gerçekten önemli bir çalışma yapmışlar aslında. Belli bir yükseklikten sonra İHA gibi davrandığı için roket yerden kumanda edilebilecek ve bu anlamda ülkemize ciddi bir teknoloji kazandırılmış olacak. Ben hocalarımızı tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum.
Elektroniği dediğimiz aviyonik sistemler vasıtasıyla bir insansız hava aracı şeklinde.
Teknofest roket yarışmalarına katılmıştık. Düşük ve orta irtifa olmak üzere iki kategoride katılıp beşincilik almıştık. Böyle bir başarıyı elde ederken o çalışmalar esnasında bir altyapı oluşturmuştuk zaten. Şu an Roketsan'ın test sahası olan Tuz Gölü'nde eğer gerekli izin alabilirsek belki çalışmalarımızı orada devam ettirip yüksek irtifalarımızı da orada görebileceğiz.
RİHA karadan havaya fırlatılırken bir roket gibi fırlatılacak ve apogee dediğimiz en yüksek irtifaya çok kısa bir sürede ulaştıktan sonra bünyesinde bulunan katlanır kanat sistemini havacılık elektroniği olarak adlandırılan aviyonik sistemler vasıtasıyla aktif hale getirecek ve bir insansız hava aracı şekline bürünecektir. Özellikle kuyruk kısmında bulunan kanatçık tahrik sistemiyle güdüm algoritmasından aldığı emirleri değerlendirip kendisine bir rota belirleyecek ve bu rota doğrultusunda belirlenen göreve gidip üstlendiği görevi yerine getirecektir. Ayrıca bünyesinde bulundurduğu kurtarma sistemiyle roketimiz tekrar kullanılabilir olacaktır. Yerli ve milli olarak kendimiz tasarladık her şeyle roketimizi. Hiçbir yerden hiçbir şekilde bir yardım gerçekleşmeden tamamen Türk malı diyebiliriz. Örneğin AFAD, Kızılay gibi arama kurtarma işlerinde, tarım arazisi İlaçlamada, keşif, gözlem, sınır güvenliği, atmosferik bilgilerin alınması gibi çeşitli görevlerde kullanılabilecek bir modeldir.